Soru çözümüne başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdaki cümlenin hangisi anlamca diğerlerinden farklıdır? Yani bize anlamını soruyor arkadaşlar. Okuyalım. Yüklemin bildirdiği eylemin yapıldığını, gerçekleştiğini ya da gerçekleşebileceğini belirten cümleler olumlu. Yüklemin bildirdiği işin gerçekleşmediğini, yapılmadığını veya yapılmayacağını anlatan cümleler ise olumsuzdur dedik. Örneğin ders zili çaldı cümlesi anlamına göre olumludur. Biçimce de olumlu çünkü neden? Anlam dediği zaman bunun yapıldığını, içini iyice irdeliyoruz dedik. Biçim dediğimiz zaman da bakıyorduk burada e, olumsuzluk var mı? Yoksa olumlu diyorduk. Fakat ders zili çalmadı cümlesi anlamca olumsuzdur. Ders zili çalmadı, yani bu işlemin yapılmadığını ifade ediyor. Gerçekleşmediğini söylüyor. Anlamına baktığımız zaman bunu ifade ediyor. Ve biçimine baktığımız zaman da mame olumsuzluk eki var. Biçimce de anlamca da olumsuz diyebiliriz bunu. Cümlesi anlamca olumsuzdur demiş bize. Anlamca farklı olanı soruyor. O araba, o araba sürmeyi bilmiyor değil. Şimdi anlamına bakacağız. Neden anlamına bakacağız? Bize anlamını soruyor. O araba sürmeyi bilmiyor değil dediğimiz zaman irdeleyelim içini, yani bildiğini kastediyor. O araba sürmeyi bilmiyor değil, biliyor. Az da olsa yapıyor anlamını getirtiyor. Anlamına göre olumlu. Bir de bunun e, biçimine bakalım. Bilmiyor değil, mi eki var, değil eki var. Buna illa bakmanıza gerek yok. Ben siz e, anlayabiliyor musunuz, yapabiliyor musunuz diye örnek veriyorum. Bize sadece anlamca sorduğu için sadece anlamına bakabilirsiniz. Ben size detaylı olarak açıklarım. M, ma eki var burada, mim e, ve değil olumsuzluğu olduğu için biçimce de olumsuzdur. Yani anlamı olumlu, biçimi olumsuz. Biçimde kelimeye bakıyoruz. Anlamında ifadeyi irdeliyoruz. Haziran ayının ilk haftası tatile gideceğiz. E burada hem e, biçimce olumlu çünkü herhangi bir olumsuzluk eki yok. Anlamına bakalım. Gideceğiz, yani yapacağız, bunu gerçekleştireceğiz anlamı olduğu için bu da anlamca olumlu. Bugün Mayıs ayının en sıcak günü diyebilirim. E, diyebilirsin. Ya, yani e, gerçekleşmiş, yapıldığını belirtiyor. Söylüyoruz. Herhangi bir olumsuzluk yok. Anlamca olumlu. E, biçimine de bakıyor, bakalım diyebilirim. E, diyebilirim de herhangi bir olumsuzluk var mı? Yok. Biçiminde de bir olumsuzluk yok. Bahçedeki köpeği ne sevdi ne de ona yemek verdi. Şimdi bakalım.
Buna nasıl bakıyoruz? İlk önce isterseniz biçimine bakalım. Biçimine baktığınızda fark ediyorsunuz ki herhangi bir olumsuzluk yok. Mame eki yok. Da e, başka ne yok? Değil eki yok. Ondan sonra yok eki de yok. E, herhangi bir olumsuzluk yok yani, görüyorsunuz. Biçimce olumlu bir cümle, cümle bu. Biçimce olumlu diyorum. Kelimenin biçimine bakıyoruz, şekline bakıyoruz. Yani mame eki var mı filan diye. Şimdi anlamını irdeleyeceğiz, içine gireceğiz. Bahçedeki köpeği, köpeğini sevdi, ne de ona yemek verdi. Bu ne oluyor? Yani köpeğe hiç dokunmamış, sevmemiş, yemek de vermemiş. Köpeği aç bırakmış. Öyle düşünün. Bahçedeki köpeği ne sevdi ne de ona yemek verdi. Yani hiçbir şey yapmadığını söylüyor. O yüzden anlamca da olumsuz. Diğerlerinin hepsi anlamı olumlu ama bu şıkkın anlamı olumsuz diyoruz. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin anlamı ayraç içinde yanlış verilmiş? Bize anlamını soruyor. Sınav bittiğinde salonda kimse kalmamıştı. Kimse kalmamış, yok, gerçekleşmiş, gerçekleşmemiş, yani kimsenin kalmadığını belirtiyor. Olumsuz cümle, biçiminde de zaten mame eki var. Anlamını irdelediğimiz zaman da olumsuzluk görebiliyoruz. Biçiminde de olumsuz. Benim biçime bakma sebebimi tekrardan açıklıyorum. Siz daha iyi anlayın diye. Soruda anlamı diye soruyorsa siz anlamına bakın arkadaşlar. Bu yükü sen omuzlayabilir misin? Omuzlayabilir misin? Yani bu yükü sen kaldırabilir misin diye soru soruyor. Misin soru ekimiz var. Gerçek bir soru cümlesi. Bu da doğru arkadaşlar. Tüh, bu soruları nasıl yapamadım? Hani pişmanlık duyuyor. Bir ünlem işareti var. Tüh e, eki var görüyorsunuz ki. Böyle anlamlarda ünlem cümlesi olduğunu biliyoruz. O uzun zamandan beri burada yaşamıyor. Şimdi bakıyoruz. İlk önce anlamına bakalım. O uzun zamandan beri burada yaşamıyor. Yaşamıyor ya, burada değil diyor. Yok diyor, burada gerçekleşmemiş, yapılmamış diyor. Kalmamış diyor. Anlamını açtığımız zaman olumsuzluk var yani. Olumlu bir cümle değil bu. Olumsuz cümle anlamına göre. Peki biçimine göre bakalım bir de. Biçimine bakalım. O uzun zamandan beri burada yaşamıyor. M eki var. Biçimce de olumsuz. Anlamını da irdeliyoruz dedik. Üçüncü soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklemi yerine göre devrik bir cümledir? Devrik cümle nasıl oluyordu? Yüklem sonda olmadan başta ortada olabilir ama yüklem sonda olmayacak. Yüklemi sonda olmayan cümlelere biz devrik cümlesi diyorduk. Mutluluk her şeyden önce vücut sağlığındadır. Sağlığındadır. Yüklem sonda, bu devrik değil.
Yüzünü, yüzünü güneşe çeviren insan gölge görmez. Görmez yüklem ve yüklemimiz sonda. Bu da devrik değil. Sanat tabiatı taklit etmekten başka bir şey değildir. Değildir. Yüklem. Bu da kurallı bir cümle. Devrik değil. Bütün hayaller gerçek olabilir. Peşinden gidecek cesaretin varsa. Bakalım. Gerçek olabilir. Olabilir yüklemimiz burada gördük. Bunu şöyle de yapabiliriz. Eğer yanlış mı doğru yaptığımızı bilemiyorsak. Peşinden gidecek cesaretin varsa bütün hayaller gerçek olabilir. Evet, yüklemi doğru bulmuşuz. Yüklem e, sonda olması gerekirken ortaya kurmuş ve bir devrik cümle olmuş. O yüzden cevabımız Denizli. Yüklem ortada çünkü. Numaralanmış cümlenin hangisi yüklemin yerine göre diğerlerinden farklıdır? Yerine göre olunca ne oluyordu? Kurallı, devrik ve eksiltili cümle oluyordu yerine göre. Bakalım. Kurallı cümlelerde yüklem sonda yer alır. Evet, biliyoruz. Devrik cümlelerde ise yüklem sonda değil başta veya ortada olabilir. Eksiltili cümlelerde de yüklem verilmemiştir. İnceleyelim. Karadeniz'in maviliği üzerinde süzülüp Samsun'a inmek bir şehre ulaşmaktan çok daha fazlasını ifade eder Mayıs ayında. E bakıyorum. İfade etmek yüklem. Yüklem nerede? Ortada. Şimdi Mayıs ayında yüklem diye diyemeyiz. Çünkü fark ettiyseniz yüklemi ortaya almış ve bir devrik cümle oluşturmuş. Birincisi devrik cümle. Çünkü özellikle bu ayda Samsun'da olmak destansı bir dirilişin ilk adımlarına tanıklık etmek demek. Demek tir. Tir dememiş de demek olarak bırakmış. Böyle olabilir. E, tir eki düşmüş olabilir ama yine de yüklem sonda kurallı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'ün doğum günüm dediği on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun yüzüncü yılı şehirde coşkulu kutlamalarla taçlandırılıyor. Taçlandırıyor. Yüklem, bu da kurallı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının milli mücadele başlattığı yer olan Samsun, kültür, sanat ve spor alanlarda kendini gösteriyor. Bu da yüklem ve sonda olduğu için kurallı. Sonda olmayan birinci örneğimiz var. O da ortadaydı yüklemi. O yüzden devrik dedik. Cevabımız Adana. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisi anlam özelliği yanlış verilmiştir? Anlam özelliğinde ne, neye bakıyorduk? Cümle olumlu mu, olumsuz mu, ünlem mi, soru cümlesi mi? Bunlara bakıyoruz. Olumlu cümlelerde eylemin yapıldığı veya yapılacağı belirtir. Evet. Olumsuz cümlelerde ise eylemin yapılmadığı veya yapılmayacağını belirtir. Bunu da biliyoruz. Soru cümlelerinde soru anlamı vardır ve soru anlamı katıyorsa soru cümlesiydi. Ünlem cümlelerinde sevgi, hayret, seslenme, coşkunluk, heyecan ve benzeri ifadeler yer verilir. Bunu da biliyorduk.
Eyvah, evin anahtarını içeride unuttum. Burada bir endişe var. Eyvah zaten bizim bu duygu durumlarımızdan birisiydi. Ünlem cümlesi diyoruz. Geçtik. Ne yap-, ne yemek yapıyor ne de temizliğine yardım ediyor. Yani hiçbir şey yapmadığını söylüyor. Demek ki bu üşengeç biri ne yemek yapıyor ne de temizlik yapıyor. Yani hiçbir şey yapmıyor. Anlamını açacaksın. Ne yemek yapıyor ne temiz, hiçbir şey yapmıyor. Gerçekleştirmiyor bir eylemi. O yüzden anlamca olumsuz. Evet, burada da zaten olumsuz demiş, doğru. Peki biçimine bakalım daha iyi anlamak için. Ne yemek yapıyor ne de temizliğine yardım ediyor. Biçimce herhangi bir olumsuzluk yok, eki yok. Fark ettiyseniz hepsi olumlu bir ek. Biçimce olumlu diyoruz. Anlamını sorduğu için arkadaşlar anlamına bakıyorsunuz. Tekrar dediğim gibi biçimini açmanıza gerek yok. Bu kadar hasta olduğunu fark etmemiş olamazdı. Demek ki fark etmiş. Yani diyor ki yani bu kadar hastaysan diyor ben nasıl e, fark etmeyeyim diyor. Fark ettim bunun hasta olduğunu. Yani anlamını açtığın zaman bunun anlamca olumlu bir kelime olduğunu biliyorsun. Anlamını iyice irdeleyeceksin. Bu kadar hasta olduğunu fark etmemiş olamazdı. Yani zaten fark etmiş demek istiyor. Ama biçimine baktığınız zaman kelimenin e, olumsuzluk eki aldığımı diye bakmış olursak fark etmemiş. Burada m, ma olumsuz eki iki, mezmaz olumsuzluk eki var. O yüzden biçimce de olumsuz. Ama siz sadece anlamına bakın. Eğer biçimini istemiyorsa. Diğer şıkkımız eve erken geldi mi yemek yapmaya koyulur. Şimdi hemen mi, mi görenler diyor ki bu soru cümlesi. Arkadaşlar biz ne dedik? Mi her zaman soru anlamı katmaz. Pekiştirme anlamı katar. Zaman anlamı katar. Biz böyle dedik. Burada hangi anlamı katmış? Eve erken gelince yemek yapmaya koyulur. Yani ınca, ince ekini zaman anlamında kullanmış. Mi yerine bunu. Geldi mi? Gelince demek istiyor. Buradaki mi bir soru anlamı yok. Sadece zaman anlamı katmış. Zaten fark ettiyseniz herhangi bir soru var mı? Cevap bekleyen bir şey var mı? Eve erken geldim yemek yapmaya koyulur. Sen buna yanıt verebilir misin? Veremezsin. O yüzden cevabımız D, yanlış soru cümlesi dediği için. Diğer sorumuz. Burada ifadeler anlatılmış. iki numaralı yere aşağıdaki örneklerde hangisi getirmelidir demiş. iki numaralı yer neresi? Burası olumsuz cümle. Anlamına göre olumsuzdur. Eylemin yapılmadığını ya da yapılmayacağını belirtir. Evet, bunu biliyoruz. Hangi örneklere bakabiliriz? Kış güneşi ne kadar vursa da etrafı yeterince ısıtmıyor.
Yani ısıtmıyor. Demek ki eylem yapılmıyor. Güneş bu ısıtma eylemini yapmıyor. Demek ki olumsuzluk var burada. Anlamca olumsuz. Direkt cevabı bulduk aslında. Diğerlerine bakalım. Tarihi merdivenler yokuşlarla dolu İstanbul'un belki de en fotojenik yapıları. Yapılarıdır demek istiyor yüklemimiz yapıları. Bakıyoruz olumsuzluk var mı? Hayır. Eylem yerine getiriliyor mu? Getiriliyor. Herhangi bir olumsuzluk bulamadık. Evet, eledik. Dahi ve sanatçı kadınlar elinden çıkan dokunmalar İstanbul'da karşımıza çıkar. Eylem yapılmış, edilmiş anlamına göre olumlu cümle eledik. Vücut duruşu, jest ve mimikler sözel olmayan evrensel iletişim şeklimizdir. Evet, bir örnek vermiş. Şeklimizdir demiş. Herhangi bir olumsuzluk yok. Ee, anlamını irdelediğimiz zaman e, açıklamış, eylem gerçekleşmiş, yapılmış. O yüzden de olumlu cümle. Cevabımız Adana. Evet, yine bir örnek vermiş. Yüklemin yerine göre kurallı, devrik ve eksiltili cümleye. Buna diyor hangisi yüklemin yerine göre diğerlerinden farklıdır? Yüklemin yerine göre kurallı, devrik ve eksiltili olup olmadığına bakıyorduk. Kurallı cümle: sabaha karşı bir rüzgar esiyordu, esiyordu yüklem, yüklemimiz sondaysa kurallı diyoruz. Sonra yük, e, devrik cümleye bakıyoruz. Bir rüzgar esiyordu sabaha karşı. Esiyordu yüklem, bakıyoruz sonda değil ortada, evet devrik diyorum. Eksiltili cümle: sabaha karşı bir serin rüzgar. Sabaha karşı bir serin rüzgar ne olmuş? Yani hiçbir şekilde yüklem yok, yargı bildirmiyor. Cümlenin yüklemi yok. O yüzden eksiltili cümle diyoruz. Burada nokta koy, koydu diye of rüzgar yüklem falan demeyin. Herhangi bir yargı belirt, belirtmiyor. Yani sabaha karşı bir rüzgar esiyordu, rüzgar geldi dese amenna. Ama burada sabaha karşı bir serin rüzgar, e ne oldu bu rüzgara? İfade etmiyor hiçbir şey. Yargı bildirmiyor. O yüzden eksiltili cümle. Şimdi cümlelere bakalım. İnsanı farklı kılan sosyal duygusal kapasitesi, duyguları, sezgileri, zihinsel becerilerini birlikte kullanabilmesi. Bazı arkadaşlarımız burada yüklem yok ki hocam falan diyecek. Hayır arkadaşlar, burada yüklemimiz var. Kullanılabilmesidir. Direkt düşebilebilir. Düşebilir yani. Burada sıkıntı yok. Ama yüklemimiz bir yargı bildirdiği için burada yüklem var. Kurallı cümle diyoruz buna. Kurallı. Tarım, endüstri ve bilgi çağının sonrasının içinde bulunduğumuz dijital dönem eğitime dair pek çok konuyu farklı tartışma ortamlarına taşımaktadır demek istiyor. Taşımakta bir yargı bildiriyor. Bunu cümlenin anlamından da bakabilir, anlayabilirsiniz. Bu da kurallı cümledir. Dır düşmüş sadece. Değişen dünyanın değişen ihtiyaçlarına karşılık verecek bir eğitim sisteminin çok önemli parçasıdır öğretmenler.
Zaten yargıya direkt anlıyorsunuz. Parçasıdır derken yüklem aslında. Öğretmen devrik burada cümle var. Sonuna gelmemiş. Şöyle diyebilirdi bunu. Öğretmenler değişen dünyanın değişen ihtiyaçlarına karşılık verecek bir eğitim sisteminin çok önemli parçasıdır. Ama öyle dememiş. Öğretmenleri sonraya almış. Devrik bir cümle yapmış burada. Yüklemin parçasıdır olduğunu anlayabiliyoruz. Parçası bile dese, dır ekini düşürse bile yüklemin bu olduğunu anlayabiliyoruz. Yüklem ortada. O yüzden devrik cümle. Aslında her kitap hayal dünyasına açılan sonsuz bir kapı. Kapıdır demek istiyor. Dır eki düşmüş, yargı bildiriyor. İsim cümlesi bu. Ve kurallı yüklem sonda. İsim yüklemi bu. O yüzden bize farklı olanı arıyordu. Devrik olan sadece üçüncü cümledir. Cevabımız C.